Arkadaşlar, güneşli bir Trabzon gününden herkese merhaba. Bugün performansını karşılaştırmak üzere M G H S yanımızda test sürüşüne çıkacağız. Öncelikle araç temini için M G Altınsoy'a teşekkür ederiz. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bundan sonra test sürüşleriyle birlikte daha yoğunlukta sizlerle beraber olacağım. Kendi arabalarımı da incelemeye devam edeceğim, merak etmeyin. Ama artık yeni çıkan güzellikleri gördüğünüz gibi üç yüz kırk beygirin tadına varacağız. Bu çekimimize devam edeceğiz. Aslında bu sürüşü birkaç gün önce yapacaktık fakat Trabzon'da yağmur bir türlü durmadığı için mecbur bugüne test sürüşünü koymak durumunda kaldık. Şimdi diğer videomuzda dış özelliklerinden bahsetmiştim. Fakat teknik bir hataya kurban gittik. Videonun o kısmını eklememişim. Şimdi hızlıca size teknik detaylarından bahsedeceğim. Ardından iç sürüşüyle üç yüz otuz dokuz beygirin nasıl bir güç hissettirdiğiyle devam edeceğiz. Teknik tablosunu da göstereyim sizlere. Bakın toplam üç yüz otuz dokuz beygir. Yaklaşık, e, hibritte şöyle sıfır nokta beşi görüyor musunuz şurada? Şehir içerisinde hibrit kullanmayı bilen ve hibriti düzgün kullananlar için sıfır nokta beş tüketim sunuyor. Mükemmel bir hızlanması var. altı nokta dokuz saniye. Biliyorsunuz bizim Tesla'mızda yedi buçuk saniyede hızlanma. Azami yüz doksan. Şimdi diğer verileri sizlere paylaşacağım. Şimdi iki bildiğiniz üzere motor var dedik. Birincisi bir nokta beş litre turbo benzinli motorumuz. Şöyle bunun içinde göstereyim. Bir de taba rengi var. Onu da çektim araya, şimdi ekleyeceğim sizlere. Bu siyah olan. Bunun tavanı da, e, krem, böyle beyaz gibi geliyor. Diğeri siyah geliyor tabada. Ama bir cam tavan beklerdim. Cam tavan olması gerekirdi bu araca. Cam tavanımız yok.
Şimdi teknik verilerini paylaşayım arkadaşlar. bir nokta beş litre benzin turbo e, benzinli bir motor yüz kırk beş beygir. Elektrik motorumuz yüz seksen beş beygir. Karmada üç yüz otuz dokuz beygirlik bir toplamda gücümüz var. Aracın iki tane depo kapağı var. Gördüğünüz üzere burada A C'den D C yok. A C'den şarj edebileceğiniz e, bir elektrik şarj noktamız var. Bu tarafta da içeriden açılan, bakın buradan açılmıyor. Ekranda göstereceğim. Benzin doldurma yerimiz var. Toplamda yirmi bir kilowattlık bir bataryamız var. yüzde otuz Ö T V ile geliyor. Ekstra yüzde kırk Çin vergisine rağmen bugün ülkede bu fiyata alabileceğiniz en iyi donanımlı araba. Bakın. Görüyor musunuz? iki milyon doksan bine bu arabayı Altınsoy Trabzon M G'den alabilirsiniz. Vergisiz fiyatı da yazıyor. bir milyon üç yüz otuz altı bin. Şimdi biz elektrikli araçları alırken hep ne dedik? Minimum vergi ile beraber maksimum performansı ve maksimum özelliği satabiliyoruz. Çünkü az Ö T V ödüyoruz bunlara. Bu da o araçlardan bir tanesi. yüzde kırk vergisine rağmen arkadaşlar. Dış özelliklerinde öncelikle vurgulamamız gereken araç uzamış ve genişlemiş arkadaşlar eski modeline göre. Artık M G bunu D sınıfı bir S U V olarak nitelendiriyor. Ben de kendim deneyimlediğimde gerçekten mevcutta bir D sınıfı S U V olduğunu gözlemledim. Şimdi arka koltukları sizlere paylaşmıştım. Şöyle dışarıdan da göstereyim. İçi kahverengi olan aracımız bugün bizlerle. Şöyle, şimdi e, bu koltuğumuz kolay iniş biniş yardımı ile birlikte geride ama ona rağmen epey geniş bir diz aralığımız var. Şunu da paylaşayım, herkes çokça sordu. Evet, bir cam tavanımız yok. En büyük eksiklerden birisi bu. Bagaj hacmi ile ilgili yazan arkadaşlarımız oldu. Yorumlarınızı tek tek okuyorum arkadaşlar. Bagaj hacmi dört yüz kırk litre ama bunun sebebinin dört yüz kırk litre pandizota kadar olduğunu sizlere vurgulamıştım. Aracımız kirli. Kaç gündür Trabzon'da yağmur yağıyor. Ondan dolayı e, bu şekilde çekiyorum. Bunun kusuruna bakmayın. dört yüz kırk litrenin daha da üstünde tavana kadar arabayı doldurabiliyorsunuz. Şarj yerimiz burada. Şimdi plug-in hibritin en büyük özelliklerinden birisi demiştik ya. Belli bir kilometreye kadar tamamen e, elektrikle gidebiliyorsunuz. Bu araba yüz dokuz kilometreye kadar normal kullanımda elektrikle ilerleyebiliyor. Şehir içi kullanımda kendi kataloğunda yüz seksen dokuz kilometrede örneğin sıkışık trafikte ve uygun kullanımlarda sadece yüzde yüz elektrik olarak gidebileceğinizi vurguluyor. Şunu da belirteyim. Ee, yirmi bir yirmi iki kilowattlık bir batarya var bunda. Bu bataryada, e, yani ortalama bu S U V için, şimdi elektrikli deneyimden sizlere bilgi paylaşayım. yirmi yirmi ikinin altında yakmaz. Hadi daha uygun bir kullanımda on sekiz kilowattlar yakar yüz kilometrede. Yani yüz kilometreyi çok rahat bir şekilde elektrikle yapabilirsiniz. Benim gibi evde şarj imkanınız varsa arkadaşlar, o zaman çok rahat kilometreleri elli altmış kuruşa bu arabayla gezebilirsiniz. Benzinli motorumuzun, şimdi onları da okudum. İşte bir beş olduğu için çok yakar falan arkadaşlar. bir beş turbo benzinli motoru uzun yıllardır tüm Türkiye piyasası kullanıyor ve dünya kullanıyor. bir beş motorun uygun kullanımda, ki bunda karma kullanımda katalog verisi beş nokta sekiz litre, bu boyutta bir araba için beş nokta sekiz litrelik bir tüketimi söz konusu. Eğer ağırlıklı olarak bataryayı kullanırsanız, bu arada yol kenarında olduğum için çok ses geliyor. Onun da kusuruna bakmayın. Aktif gürültü engellemeyi açmadım. Mevcutta bu arabayı elli beş litrelik deposuyla birlikte bin kilometrenin üstünde bir durmadan, yakıtı almadan kullanabilirsiniz. Bu nereden nereye biliyor musunuz? Trabzon'dan full şarj ve full depo çıktığımda Eskişehir'e kadar bir daha yakıt almadan çok rahat Eskişehir'e varabileceğim anlamına geliyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Çünkü elektrikliklerde yaşadığımız yarım saat mola ver, doldur git. iki üç saat sonra gene yarım saat mola ver derdi yok. Basıp bununla gidebilirsiniz uygun şartlarda. Şimdi test sürüşüne geçelim. Bir de şunu paylaşayım. Hazır içeri sürüşe geçemedik. Arkadaşlar bu arabada D C şarj yok. A C ile şarj oluyor. A C hızı ise altı nokta altı kilowatt. Elektrikli araç kullanıcıları bunları çok merak eder. altı nokta altı ile maksimum şarj olabiliyor. E bu da zaten altı kilowattlık bir istasyona taktığınızda yirmi iki kilowatt için kabataslak üç buçuk saatte sıfırdan yüze doldurabilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar test sürüşümüze çıkıyoruz. Bakalım üç yüz otuz dokuz beygirlik bu yüksek S U V ve güçlü S U V plug-in hibrit bize ne gibi bir sürüş sunacak. Şimdi öncelikle şöyle bir ana yolumuza bağlanalım. Bakalım. Yol boş. Tam güç verdim. Vallahi güzel gidiyor. Camı da kapatalım hatta. Bastım. Hiç fena değil. Biraz ağır hissettiriyor. Evet. Bir ağırlık var. Frenler, frenler bayağı iyi. Dokunduğum gibi yavaşladı. Şimdi şuradan bir gidelim.
Merak etmeyin, sıfır yüzde yapacağım. Sizler için karşılaştırılması gereken tüm detayları paylaşacağım. Şimdilik biraz bakalım, alışalım arabaya, nasıl gidiyor, nasıldır işlemler. Çünkü hibrit kullanıyorum artık ve hibritten alıştığım bir sistem var. Onda S E V T var, bunda bambaşka bir sistem var. Şöyle sinyalimizi verip şuradan bir aşağıya inelim bakalım. Yüksek suyla birlikte. Dönüş açısı iyi arkadaşlar. Şu anda döndüğüm yer dar bir yer. Bakın tam tur çevirdim ve döndüm yani. Hiçbir hamle yapmadan ikinci hamle. Dönüş açısı hoşuma gitti. on nokta üç metreydi yanılmıyorsam teknik katalogdaki verisi dönüş için. Şöyle biraz sahile gelelim. Burada çekim yapalım. Evet, üç yüz altmış derece kameramız açıldı. Şu anda e, tamamen sahil kısmındayım arkadaşlar. Bakın her tarafı görebiliyorum çok rahat bir şekilde. Şöyle yeter. Bir dışarıdan çekim alayım sizlere. Şimdi böyle bir S U V'a sahip olduğunuzda arkadaşlar e, tabii ki dağa, bayıra da gitmek, kumlara gitmek isteyeceksinizdir. Gördüğünüz gibi bu arabayla korkusuzca yüksek bir araba, basamağı olduğu halde yüksek bir araba. Böyle kuma da girebilirsiniz. dört çarpı iki bir aracımız var. Önden çeker sistem. Ee, ilk ben de gördüğümde dört çarpı dört zannettim bunu ama dört çarpı dört değilmiş. Şöyle bir boyutunu da sizlere tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi bayağı dalga var bugün. Çekim alanı olarak burayı seçtim. Bir yorumlarda Type-C olmamasına e, bir atıfta bulunulmuş. Evet, ben de ilk söyledim. Type-C yok bu arabada ama dönüştürücü koymuşlar. Onu bile düşünüp en azından iki tane dönüştürücü koymuşlar. Ben de Type-C olsun beklerdim açıkçası. Ee, dışarı enerji aktarımı, yani başka bir aracı şarj etme ya da işte örnek veriyorum kahve makinesi çalıştırma gibi olan detaylarla ilgili bir yorum yapılmış. Evet, videoda söylemeyi unuttum. Örneğin M G dörtte de var bir özellik. Plug-in hibrit olarak Türkiye'de tek. Diğer model satıldı Türkiye'de ama onun bir fiyatlaması olmadığı için şu anda daha karar veremediler. Daha açıklanmadı Türkiye fiyatı ve satışta değil. Bir ilk etapta alanlarda vardı. Plug-in hibritlerde de bu özellik artık sunuluyor. Şimdi bu güzel manzaradan sürüş videomuza geçelim.
Şöyle iç konsoldan da bahsedeyim sizlere arkadaşlar. İç konsolumuz gayet güzel. Ekranımız burada. Navigasyonumuz o gün çalışmıyor demiştim sizlere, bakalım. Vallahi çalıştı şimdi. Herhalde bir güncelleme geldi buna. Çünkü çalışmıyordu ilk baktığımızda. Şu toplam veriler kısmını sıfırlamadım. Ee, sıfırlamak için uzun basın diyor. Basalım. Bakalım sıfırlayacak mı? Bir de ses sistemini soran arkadaşım olmuş. Onu da sizler için paylaşacağım. Şimdi sıfırladım. Test sürüşüne geçelim. Bakalım aracımız performanslı sürüşte bize nasıl bir keyif verecek. Klimayı da açalım. Güneş olduğu için on yedi derece bir havamız var. Sıcak. Gördüğünüz gibi yolda sular var. Ama bizim için hiç önemli değil. Araba kirlenmek için var. Araba gitmek için var. Şöyle buradan çıkış yapalım. Şöyle bir hazır. Arkamızda kimse yok arkadaşlar. Bir sıfır yüz yapalım hemen. Sıfırda yapamadım çünkü arkamızda var. Patinaja düşüyor. Evet, ciddi bir patinaj çekti. Şimdi yola bağlanacağız. O yüzden çıkalım. Şimdi bu yeni araçların çoğunda da tabela okuma sistemi uyarı veriyor arkadaşlar. Bu benim aracımda da var. Uyarı veriyor. Şöyle bir yol isteyelim. Uyarı sesi de kapatılmıyor. Bunda da öyle olabilir. Bakmadım detaylarına. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Tiggo sekiz Pro'da kullanmış biri olarak e, neredeyse aynı hissiyat var. Böyle araba yaylanıyor gibi arkadaşlar. Yolda yaylanan bir aracımız var. Çünkü genişiz, büyüğüz. Şu anda biraz bastığım halde dört litre veriyor, görüyor musunuz? Çok iyi yani. Şimdi biraz trafiğimiz var. E, Trabzon Havaalanı'nın oradayız. Trafik kuralları çerçevesinde gideceğiz. Şimdi bak, sürüşe odaklanın verdi, gördünüz mü? Çünkü bu kamera sürekli beni çekiyor buradan. Fark ediyor, elimde bir cihaz var, çekim yapıyorum, sağa sola bakıyorum. E, odaklanın diye uyarı veriyor. Bu da güzel bir sistem. Yani aracın ferahlığı çok güzel. Yolda duruşu çok güzel. Yalıtım konusu e, bayağı iyi. Şu anda rüzgarlı bir hava var ama e, yalıtımı bayağı iyi. Onu da vurgulayayım arkadaşlar. Bir detaydan daha bahsedeyim. E, ara hızlanmaları güzel arkadaşlar. Yani evet, bir benzinli araç olsa yüzde yüz benzinli araçta üç yüz kırk beygirde alacağımız e, o seriliğin belki de bunda yüzde yetmiş beşi falan var plug-in hibrit olduğu için. Ama e, altınızda güçsüz bir araba olmadığını görüyorsunuz, hissediyorsunuz. Bunu da şundan söylüyorum çünkü gaza basıyorum. Ara bir hızlanma yapmak istiyorum. Araba atik. Dönüyor hemen oradan. Şöyle Ekranda da göstereyim hatta verileri. Şurayı ortaya da alabiliyoruz, arabaları gösterdiği kısmı Tesla'ya, ama size hızı ve kullanımı göstermek istiyorum. Şurada diğer videoda bahsetmiştim. Bakın elektrik ve benzininin ne kadar gideceğini gösteriyor. Evet arkadaş, sağdan sola girme hastalığı yine. Önümüz boşaldığı anda istediğiniz testlerin hepsini yapacağım. Şöyle bir genel sürüşü izleteyim sizlere. Bakın hatta şöyle yapayım. İki ekran var. Ve ekran biraz direksiyonun arkasında kaldığı için videoda gözükmeyebilir. Bak hız istedim. Araya girdim hemen. Girebildim yani. Çünkü bastığım anda geçti. Şimdi ana yola bağlandım. Şöyle hatta göstereyim. Ana yola bağlandım. Ama o da gitti. Önümüzdeki o da çıktı. Bak bastım. Uf, elektrik motoru girdi devreye ve inanılmaz bir atiklik sağladı arkadaşlar. O ana kadar bir tork e, tam olarak yoktu arabada ama bir şey oldu o arada, anlamadım. Normalde kombine sistem çalışıyor evet ama arada bir araba atiklik sağladı. Ya sanki Tesla kullanıyorum ya. Böyle bir şey yok. Bastığım anda gitti. Çok iyi. Ya bazı arkadaşlar yorumlarda şunu da vurgulamış. Yani e, bu araba benzin yakıyorsa ne gerek var elektrikliye falan arkadaşlar. Plug-in demek, yani hibrit demek yardımcı sistem aslında. Benzinli sistemin yardımcısı. Hem benzinli de az yakıyorsunuz hem de sadece istediğinizde elektrikliyle gidebiliyorsunuz. Şimdi elektrikli motor bana doksan üç kilometre menzil veriyor. E, sadece tek kullanımda. Ama bakın ben güç istediğimde arabadan, bakın benzinli motor da devrede şu anda ve aldı yürüdü. Bak gördünüz mü? E, sadece benzinli olsak devir çevirmeye devam edeceğiz. Vites atmaya devam edecek. Şuradan bir köprü altına gireceğiz. Bir bakalım oradan. Bakın o çekildi. Ben bastım. Ve yüz on beşten sonra yüz ondan sonra bir güç geliyor arabaya arkadaşlar. İnanılmaz bir tork geliyor arabaya. Bastım. Şu anda sonda. Vallahi gidiyor arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Böyle bir S U V içinde bu hızlar yeterli zaten, yüz altmış yüz yetmiş. Gidiyor. Katalog hızı yüz doksan bu arabanın ama gidiyor. Çok gidiyor dedim farkındayım ama güzel gidiyor. Beğendim üç yüz kırk beygiri.
Bu şarj işi benim için değil. Mesela günlük ben yirmi kilometre gidiş, yirmi kilometre geliş, kırk kilometre iş yolum var. E bu iş yolumda sadece yüzde yüz elektrikliyle gidebilirim. Ve çok da güzel. Enerji tasarrufu, ayrıca yakıt tasarrufu sağlarım. elli altmış kuruşa giderim. Evden şarj edebiliyorum zaten ben. Şöyle göstereyim. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Şimdi bu sürüş modları altında ben normalde kullanıyordum. Konfor ve spor var. Burada isterseniz sadece elektrikle yüzde yüz gidebileceğiniz kısım da bulunuyor. Araç başlı başına başlıca elektrik enerjisi ile çalışır diyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da deneyeceğim birazdan. Ee, şurada mesela sportif alalım ve karmaya alalım. Bir sportifte deneyelim aracı. O bahsettiğim kısmı bulamadım arkadaşlar. Enerji akışı illaki vardır ama heh, enerji yönetimi. Evet, buldum. Buldum arkadaşlar. yüzde doksan bir bataryamız var. doksan kilometreye gidiyor. Şöyle ee, bakalım. Ha, A C akımı da çok güzel. Amperini de ayarlayabiliyorsunuz. Elektrikli araç kullanıcıları bunu sevecektir. Şarjı da ayarlayabiliyorsunuz isterseniz şuradan. Şarj ayarları kısmı da var. Programlanmış şarj. Yani günün belli saatlerinde belli aralıklarda şarj olsun. Elektrik faturasının az geldiği kısımlarda seçebiliyorsunuz. Şimdi bir sporda aracı sürelim. Bu ekranı açacağım sizlere. Bu ekran açıkken bir sporda sürüş yapalım arkadaşlar. Şöyle modlara bir daha geçeyim. Bakalım araç diyelim. Evet, spordayız. Ana ekran. Şöyle kenara geldim. Enerji yönetimi. Bakalım nasıl bir sürüş verecek bizlere. Oto oldu, kapattım. Arkam boş. bir sıfır yüz yapabilirim. bir, iki, üç. Oo, güzel. Güzel yasladı beni geri. seksen iki, doksan altı, yüz. Çok iyi gidiyor. Spor modu aldım. Bambaşka bir araba oldu. Bakın yüzde doksan birde seksen dokuza düştü. Şimdi burası biraz boş bir kısım. Şöyle yüze aldım. Bastım tekrar sonuna kadar. Bakın. yüz on beşten sonra bir şey oluyor arabaya. Anlamadım. Bir şey, enerji geliyor arabaya. Öyle programlanmış olabilir. Şöyle bastım. dört bin iki yüz çevirdi araba. Oo, güzel gidiyor. Güzel gidiyor arkadaşlar.
Sadece elektrikliyi alayım. Bir saniyenizi isteyeyim. Şu anda sadece E V modda. Bakalım. Bak burada gözüküyor değil mi? sıfır R P M oldu. Yani bir şeyi kapattım motoru. Şu anda yüzde on basıyorum sadece gaza. Bastım yüzde yüz. Bakayım. Kısıyor enerjiyi, kısıyor. Ben ayağımı çekmiyorum gazdan. Kısıyor enerjiyi. İlginç bir şekilde o enerjiyi kısması durumu var arkadaşlar. Şöyle. Tek başıma çekim yaparken zor bu iş arkadaşlar. Böyle sürüş videoları çekeceğim ama tek başına biraz zormuş. Şimdi şurada sağa atalım kendimizi. Ağır bir S U V olmasına rağmen çok rahat kullanılabiliyor. Bak. Şimdi M G Altınsoy'a geldik. Evet arkadaşlar, siz de M G Altınsoy'a gelerek bu aracı test edebilirsiniz. Test sürüş günleri başladı. Genel itibariyle beğendim. Büyüklüğü, genişliği, yolda duruşu çok güzel. Yalıtımı çok güzel. Yalıtımını on üzerinden sekiz verebilirim. Öyle belirteyim sizlere. Ee, o yüz on beşten sonra gücün patlaması, gücün ekstradan gelmesi olayı bir başka. Alıştığım bir durum değil. on ileri bir şanzımanı var. Orada elektrik motorunu da ekstra devreye alıyor olabilir. Teknik detaylarını bilemiyorum maalesef. Çünkü çok karmaşık bir sistem. Onun da tablosunu buraya şimdi ekleyeyim. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, o motorun o kadar değişik bir çalışma stili var ki. Hem benzinli çalışıyor, ayrıca elektrikli çalışıyor. İkisi beraber çalışıyor zaten. E, tek tek çalıştırmanın dışında kombine de çalışıyor. E, bazen sadece benzinli motor çalışıp bataryaları şarj ediyor. Sonra bataryalar devreye giriyor. Bayağı karışık. Yorumlarda bir arkadaş da demişti bu kadar karışık sistemlere falan gerek var mı diye. Evet arkadaşlar, gerek var çünkü elektrikle olan yolculuklarda e, kısa menzilli araçlar için söylüyorum. Uzun menziller için bambaşka durum ama kısa menziller için e, uzun yollarda durup şarj etmeler, bayramda şarj kuyruklarının oluşması ve bu stresi çekmek istemeyenler için mükemmel bir alternatif. Yakıt deponuz dolu, benzin deponuz fullken ve elektrik deponuz fullken çıkıp bin kilometrenin üstünde yol yapabiliyorsunuz. Bu bambaşka bir deneyimmiş. Ben de e, tam hibrit kullanıcısı biri olarak plug-in hibriti ilk kez denedim. Güzel. E, C V T olmaması güzel. Biz C V T ile birlikte Toyota grubunda alıştığımız o bağırma sorunu bunda yok. Gayet tak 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 vitesleri atarak devam ediyor.
Diğer videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.